Güneş yükselmeden kuşluk yerine, Bir adam camiden döndü evine, Oturdu sessizce yer minderine, Kızı bayram dedi yalın ayaklı, Adam bayram dedi tam ağlamaklı, Eli öpüldükçe içi burkuldu, Konuşmak istedi dili tutuldu, Güç bela ağzından bir of kurtuldu, Oğlu bayram dedi sırtı yamalı, Adam heya dedi gözü kapalı düşündü. Kış yakın, evde odun yok. Tenekede yağ yok, çuvalda un yok. Yok yoka karışmış, tuz yok, sabun yok. Avrat bayram dedi, eğdi başını. Adam evet dedi, sıktı dişini. Çalışsa ne iş var ne cepte para. Dağ oldu içinde büyüyen yara. Dikti gözlerini karşı duvara. Takvim bayram dedi, silindi yazı. Adam öyle dedi bağrında sızı. Döndürse yönünü herhangi dosta, yaralı, gariban, bul yetim hasta, yıllar, aylar, günler erirken yasta, yer gök bayram dedi ağzını açtı, adam bayram dedi evinden kaçtı. Bayram hatırlamaktır. Etrafımızdaki ihtiyaç sahiplerini yoksulları hatırlamak bayramın en önemli meselelerinden biridir. Biz de bu bayramda etrafımızdaki yoksulları unutmayalım. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Hayırlı bayramlar dilerim.